Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kısacık bir durum açıklaması yapacağım. Daha sonra konuya hemen gireceğim. Aslında bu sene lise tavsiyeleri videosu çekmeyi düşünmüyordum. Çekmeme sebep olan şey aslında kız kardeşim. Çünkü o da bu sene liseye geçti. Kendisiyle bu konu hakkında konuştuğumuz zaman farklı endişeleri olduğunu fark ettim. Liseye yeni geçen birinin gözüyle o endişeleri daha yakından gözlemledim diyebilirim. Kendisiyle yaptığımız sohbetlerde vesaire genellikle ilk günden ya da arkadaşlık sebebiyle endişelendiğini gördüm. Ben de dedim ki bunu hazır yakından gözlemlemişken yeniden bir lise tavsiyeleri videosu çekebilirim. Lafı çok uzatmadan hemen konuya geçiyorum. Bahsedeceğim ilk konu tabii ki ilk gün. Biliyorum şu an çok heyecanlısınız. İlk gün için çok endişeleniyorsunuz ve ilk gün sizin için biraz, hatta biraz fazla korkunç bir gün gibi geliyor. Ama gerçekten asla endişelendiğiniz kadar kötü, büyük bir gün olmuyor. En azından benim için öyle olmamıştı. Çok endişelenmiştim. Gerçekten ilk gün korkum vardı resmen. Bir de şöyle bir durum var. Eğer çok sosyal bir insan değilseniz, biraz çekingen bir insansanız, özgüveniniz çok çok yüksek değilse genel olarak ilk günden çekiniyorsunuz ya da ilk gün için çok heyecanlı oluyorsunuz. Ben de öyleydim. Çünkü ben hiçbir zaman çok sosyal bir insan değildim. Hiçbir zaman çok kolay arkadaş edinen bir insan olmadım. Dolayısıyla ilk gün için endişelenmemin sebeplerinden bir tanesi ilk gün nasıl geçecek? Sonuçta ilk defa farklı bir ortama giriyorsunuz. Bir de tabii arkadaş edinebilecek miyim? Dediğim gibi hiçbir zaman çok kolay arkadaş edinen bir insan olmadığım için bu konudan biraz fazla çekiniyordum. İlk gün konusunda nasıl arkadaş edinebileceğinize dair küçük bir tavsiye verme amaçlı kendi anımdan bahsedeceğim. Ben ilk gün ilk arkadaşımı nasıl edindim onu anlatacağım. Beni kendinizmiş gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten ben yaptıysam siz de mutlaka yaparsınız. Çünkü dediğim gibi hiçbir zaman çok sosyal, çok yeni insanlarla tanışmaya açık bir insan olmadım. Kısacası sizden biriyim ve sizin gibi biriydim. Ben okula ilk gün servisle gitmiştim. Servisten indim, okulun içine girdim. Okulun içinin mahşer yeri gibi kalabalık olduğunu gördüm ve biraz çekingen bir tavırla kenarda köşede bir yerde beklemeye başladım. Bahçede beklerken okuldaki insanları gözlemlemeye başladım. Bu gözlemleme esnasında birini gördüm. Benim gibi tek başına kenarda bir yerde bekleyen bir kız. Aslında 9. sınıfları ilk görüşte tanıyabiliyorsunuz. Çünkü kenarda yalnız bekleyen biri varsa muhtemelen 9. sınıftır. Gördüğüm kişinin yanına gidip gitmeme konusunda biraz kararsız kalmıştım. Sonuçta 9. sınıf olmayabilirdi, üst sınıflardan olabilirdi, arkadaşını bekliyor olabilirdi. Ama sonra en fazla ne olabilir ki diye düşündüm ve o kişinin yanına gittim. Merhaba dedim. O da aynı şekilde karşılık verdi. Sonra 9. sınıf mısın diye başladım. O da yalnız olduğu için yanında bir arkadaş olsun istiyordu. Yani en azından tanıdığı, muhabbet ettiği, ilk günü birlikte geçirebileceği bir arkadaşının olmasını istiyordu. Dolayısıyla okulun ilk gününü birlikte geçirmiştik. Farklı sınıflara düştüğümüz halde teneffüslerde birbirimizin yanına gidip gelmiştik. Kısacası ilk gün yalnız gördüğünüz bir insanın yanına gidip merhaba diyerek 9. sınıf mısın diye sorarak arkadaş edinebilirsiniz. Bu konuda kesinlikle tereddüt etmeyin. Aslında denememeniz için bir sebep olduğunu düşünmüyorum. Yanına gittiğiniz kişi 9. sınıf olsa da olmasa da, arkadaşı olsa da olmasa da sizi terslemeyecektir büyük ihtimalle. Çünkü ilk gün yanına gelen ve merhaba diyen bir insana kim neden terslesin? Kısaca ilk gün aileyle mi gidilmeli yoksa yalnız mı gidilmeli konusundan bahsedeceğim. Eğer servise gidiyorsanız bu konuda zaten bir sıkıntı yok. Ama yalnız gideceksiniz ya da eviniz okula uzaksa eğer, ailenizin götürmesi gerekiyorsa tabii ki aileniz götürebilir. Ama bence ilk gün okula yalnız gidilmesi daha iyi. Bu konuda kardeşime verdiğim tavsiye de aynı yöndeydi. Kardeşim yalnız ya da kendisiyle aynı liseye gidecek bir arkadaşı var. Onunla birlikte gitmeyi düşünüyordu. Annem de okulu bulamama ihtimaline karşın ve okulun bizim evimizden biraz uzakta olmasına karşın kendisi götürmeyi düşünüyordu ve istiyordu. Ama o konuda net bir sonuca ulaştık. Hem bizim tavsiyelerimizde hem kız kardeşimin isteği doğrultusunda o gün yalnız gitmesine ya da onunla aynı liseye gidecek arkadaşıyla birlikte gitmesine karar verdik. Bence eğer ailenizle gitmemiş olmak sizi çok kötü etkilemeyecekse, okul evinize çok uzak değilse, ailenizle birlikte değil yalnız gitmeniz sizin açınızdan çok daha iyi olacaktır. İnsanların sizinle ilgili ne düşündüğü kesinlikle ama kesinlikle önemli değil. Ama buna rağmen insanların size ilk gün nasıl baktığı vesaire sizi tabii ki etkileyecektir. Bu yüzden ailenizle birlikte değil, mümkünse yalnız gitmenizi tavsiye ediyorum. Eğer okulunuz evden çok uzaktaysa aileniz size okulun kapısına kadar eşlik edebilir belki ama orada bırakıp geri dönmeleri ve ilk gün ailenizle birlikte değil de yalnız görünmeniz hem sizin kendinizi daha iyi, daha özgüvenli, daha cesur hissetmenizi sağlayacak hem de dışarıdan bakan ve sizinle arkadaş olmak isteyebilecek insanlara karşı sizi daha arkadaş canlısı gösterecektir. Bahsettiğim arkadaşımın yanında bir ebeveyni olsaydı, annesi ya da babası olsaydı ya da herhangi biri olsaydı muhtemelen yanına gitmeyecektim. Hatta %99 yanına gitmeyecektim. Yalnız olduğu için gittim çünkü benimle aynı durumda görünüyordu. Bence sınıfınıza gittiğiniz zaman yalnız oturan biri varsa mutlaka ama mutlaka onun yanına gidip yanınıza oturabilir miyim deyin. Eğer hemen arkadaş edinmemişse yüksek ihtimalle evet diyecektir. Bu şekilde bir arkadaş daha edinmiş olabilirsiniz. Farkındayım, genelde böyle stresli durumlarda karşı tarafın bizimle arkadaş olmasını istiyoruz. Ama eğer arkadaş edinme yolunda ya da biraz sosyalleşme yolunda ilerleme kat etmek istiyorsanız ya da adım atmak istiyorsanız, kendinizi bu konuda geliştirmek istiyorsanız o gün lisenin ilk günü değildir de ne zamandır ki? Çok küçük ama çok önemli bir tavsiye vereceğim. Bunu üniversitenin ilk günü, daha doğrusu Çukurova Üniversitesi'ne geçtiğim ve okula gittiğim ilk gün kardeşim bana önermişti. Mutlaka ama mutlaka okulda yürürken, beklerken vesaire başınız dik olsun. Gerçekten o kadar önemli bir şey ki.
Örneğin şu şekilde yürüyen ya da şu şekilde duran, önüne bakarak, yere bakarak yürüyen bir insanla başı dik bir şekilde yürüyen bir insanın sizce de dış görünüşünde bile çok büyük farklar yok mu? O yüzden lütfen başınızı eğmeyin, başınızı her zaman dik tutun. Özgüvenli olabilmeniz için öncelikle özgüvenli hissedebilmeniz gerekiyor ve özgüvenli hissedebilmeniz emin olun sizin elinizde. Bunu kendi kendine deneyimlemiş bir insan olarak söylüyorum. Diyelim ki çok özgüvensiz ve asosyal bir insansınız. Örneğin ortaokulda çok kötü deneyimler yaşadınız bu konuda vesaire vesaire. Ama lisede kimse sizin öyle bir insan olduğunuzu bilmiyor. İnsanlara kendinizi nasıl tanıtırsanız ilk etapta sizi öyle tanıyacaklar. Arkadaş edinme konusunda kısaca şundan da bahsetmek istiyorum. Örneğin okulun ilk günü, ilk saatlerde vesaire arkadaş edindiniz. Ve arkadaş edindiğiniz için artık içiniz rahat, senenin sonuna kadar onunla arkadaşlık kuracağınıza, en yakın arkadaşınızın o olacağını düşünüyorsunuz. Kesinlikle ama kesinlikle bunun rahatlığına kapılıp da arkadaş edinmemezlik yapmayın. Arkadaş olduğunuz insanların arkadaşlarıyla da tanışmaya, onlarla da iletişim kurmaya çalışın. Hem belki de arkadaşlarınız sayesinde kurduğunuz arkadaşlıklar sizin için daha yakın, daha doğru arkadaşlıklar olacak. Aşk ilişkilerinde nasıl doğru kişiyi bulmak zaman alıyorsa, arkadaşlık ilişkilerinde de genelde aynı şekilde olabiliyor. İlk tanıştığımız arkadaşımızla o kadar uzun süreli bir arkadaşlık kuramayabiliyoruz ya da o kadar sağlıklı, o kadar sağlam bir dostluk kuramayabiliyoruz. Bu arada büyük ihtimalle tanıştığınız ilk kişiyle okulun sonuna dek arkadaş kalmayacaksınız. Bu çok normal. Lisede tanıştığım ikinci arkadaşımla nasıl tanıştığımdan bahsedeceğim. Sırada yalnız başıma otururken yanıma biri geldi ve birlikte lavaboya çıkalım mı diye sordu. Ben de tabii olur çıkabiliriz dedim ve birlikte lavaboya çıktık. Orada birlikte sohbet etmeye başladık. Daha sonra sınıfa döndüğümüzde birlikte oturduk. Arkadaşlık sürecimiz o şekilde başlamış oldu. Arkadaş edinmek için bunu da deneyebilirsiniz. Bana göre lise hayatı boyunca, hatta hayatınız boyunca asla yapmamanız gereken şeyleri sıralayacağım şimdi. Bir ve en önemli madde: dedikodu yapma. Asla ama asla ama asla dedikodu yapmayın. Şimdi şöyle bir durum var. Kimin hakkında dedikodu yaparsanız yapın, o kişi mutlaka bir şekilde duyuyor. Çünkü iki kişilik sır gerçekten sır değildir. Karşınızdaki insanın bu konuda ne kadar güvenilir olacağını ya da yarın bir gün birlikte dedikodusunu yaptığınız kişiyle birlikte bir arkadaşlık kurup kuramayacağını asla bilemezsiniz. Bakın lisede de değil, üniversitede iki tane arkadaşım vardı. Bunlar birbirleriyle benimle olduklarından bir tık daha samimilerdi. Bir gün birileriyle alakalı kötü konuştular. Artık onlarla asla arkadaşlık yapmayacağız. Bizim onlarla takıldığımızı gören kişiler bizim de öyle kişiler olduğumuzu düşünür vesaire vesaire. Bayağı konuştular. Şaka gibi ama gerçekten ertesi gün o kişilerle birlikte yurt odasında oturmuş sohbet ediyorlardı. Şok oldum ve onlar gittikten sonra hani artık onlarla konuşmayacaksınız diye sordum. Aslında biz yanlış anlamışız, aslında öyle değillermiş vesaire vesaire dediler. Ama ne dediklerinin ya da ne yaptıklarının hiçbir önemi yok. Birbirlerini gerçekten yanlış anlayıp anlamamaları asla önemli değil. Aradan yıllar geçti ve ben bu olayı unutmadım mesela. Dolayısıyla birilerinin dedikodusunu yaptığınızda siz söylediğiniz her şeyi unutabilirsiniz. O kişiyi sanki ezelden beridir seviyormuşsunuz gibi gelebilir size. Ama birlikte dedikodu yaptığınız kişinin O olayı ya da o dedikoduyu unutup unutmayacağını asla bilemezsiniz. Zaten büyük ihtimalle asla unutmuyorlar. Kısacası çok güzel, mutlu, huzurlu bir lise hayatı geçirebilecekken neden sırf birilerinin hakkında konuştuğunuz için, birileriyle dedikodu yaptığınız için lise hayatınız kötü, kasvetli ve kavga dolu geçsin ki? Lise hayatım boyunca asla kavga etmedim. Bu da bence insanların liseyi kavga etmeden de bitirebileceğinin kanıtlarından bir tanesi. Şu an kavga etmek çok havalı geliyor olabilir size ya da kavga eden insanların çok havalı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Örneğin daha geçenlerde kardeşimle birlikte bir kırtasiyeye girdik. Bizim arkamızdan bir kız girdi. Muhtemelen kendisi liseli. Kırtasiyede çalışan kişiyle önceden tanıştıkları belli konuşma tarzlarından. Önce okulda edilen kavgalardan vesaire bahsetti. Biz de istemeden kulak misafiri oluyoruz çünkü dip dibeyiz. Küçük bir kırtasiyeydi. Sonra şu tarz bir şey söyledi. Bu okulda en sağlam kavga eden, gerçekten kavga eden, en cesurca kavga eden tek kişi bendim. Hiç kimse benim gibi değildi. Olan kardeşimle birbirimize döndük ve şok içerisinde baktık. Gerçekten kavga etmesiyle övünen insanlar varmış ve orada buna şahit olduk. Şunu da söylemem gerekiyor. Özellikle insanlarla mesajlaşırken, WhatsApp gruplarında, Instagram gruplarında ya da Instagram'da, WhatsApp'ta vesaire. Kısacası herhangi bir platformda mesajlaşırken asla ama asla birilerinin hakkında konuşmayın. O mesajların ekran görüntüsü çok kolay bir şekilde alınabiliyor. Dedikodu yaptığınızın ertesi günü, dedikodu yaptığınız kişinin o mesajların ekran görüntüsünü, dedikodusunu yaptığınız kişiye göstermeyeceğinden asla emin olamazsınız. Mesajlar senelerce orada kalabilir. O kişi senelerce o mesajları silmeyebilir. Dediğim gibi siz konuştuğunuz şeyi unutabilirsiniz ama o kişinin elindeki SS'ler ya da mesajlar ömür boyu gitmeyebilir. O yüzden özellikle mesajlaşırken söylediğiniz şeylere çok çok dikkat edin. Ama yüz yüze konuşurken ya da sohbet ederken vesaire yine dedikodu yapmamaya özen gösterin. İnanın dedikodu yapmadan da birileriyle sohbet edebilirsiniz, arkadaşlık kurabilirsiniz. Zaten bir arkadaşlık dedikodu yapma üzerine kuruluysa o arkadaşlık güzel bir arkadaşlık değildir. Hatta bence ona arkadaşlık bile denmez. Yalan söyleme konusu. Bir arkadaşım vardı. Düzenli olarak bir şeyler uydurup bize anlatırdı. Dün şöyle yaptım, böyle yaptım. Annemle babamla şunu yaptım. O dönem büyük bir arkadaş grubumuz vardı ve arkadaş grubumuzun içindeki istisnasız herkes onun yalan söylediğini bilirdi. Onu seviyorduk. İnsan olarak iyi bir insandı belki ama çok yalan söylüyordu. Hatta şunu asla unutmuyorum. Bir gün bana edebiyattan çok düşük bir not aldığını söylemişti. Her zaman yalan söylediği için onun da yalan olduğunu düşünmüştüm. Daha sonra sınav sonuçları sesli bir şekilde açıklandığında gerçekten çok düşük aldığını öğrendim. O da benim bu duruma çok şaşırmama şaşırıp ben sana söylemiştim zaten dedi. Düşünün, o kadar çok yalan söylüyor ki artık doğru olabilecek şeylere bile doğru olma ihtimalini vermiyordum. Bence bir insanın sizin yalan söylediğinizi düşünmesi ya da bir yalanınızın ortaya çıkması bir insanın başına gelebilecek en kötü şeylerden bir tanesi. Şimdi insanlara güvenip sırlarınızı anlatma konusundan bahsedeceğim. Ben hiçbir arkadaşıma, özellikle ailemle alakalı olan hiçbir şeyi asla anlatmam. Bir gün erkek arkadaşımla tartışsam, aramızda Birine anlatmak isteyebileceğim bir şeyler yaşansa bunu da asla herhangi bir arkadaşıma anlatmazdım. Çünkü birincisi erkek arkadaşımı da ailemden sayıyorum. İkincisi bu tarz konular üçüncü kişilere anlatıldığı zaman içinden çıkılamaz hallere bürünüyorlar. Örneğin bir kardeşiniz var ve bir gün kardeşinizle çok büyük bir kavga ettiniz ya da herhangi bir kavga ettiniz. Bunu gidip bir arkadaşınıza anlattınız. Ertesi gün de kardeşinizle aranızdaki sorunu hallettiniz. Sizin için o sorun bitmiş, kapanmış oluyor ama arkadaşınız bunu unutmuyor büyük ihtimalle. Ve sizin kardeşinizle aranızdaki ilişkiye her zaman kötü bir ilişki gözüyle bakıyor. Örneğin benim bir arkadaşım vardı. Ablasıyla sık sık sorun yaşardı. Yaşadığı her sorunu da gelip bana anlatırdı. Aradan yıllar geçti ve ben hala onların kardeşlik ilişkisinin güzel bir ilişki olmadığını, sürekli kavga eden iki kardeş olduklarını düşünüyorum. Aslında olayın özü bence şu. Başka herhangi bir insanın ya da herhangi bir düşmanınızın bilmesini istemeyeceğiniz hiçbir şeyi en yakın arkadaşınıza dahi anlatmayın. Ve demin de söyledim ama şunu asla unutmayın. İki kişilik sır, sır değildir. Okulun ilk günü ya da ilk zamanları edinebileceğiniz arkadaşlıklarla ilgili şunu da eklemek istiyorum. Siz o gün ya da o an için doğru arkadaşı, size en uygun arkadaşı bulduğunuzu düşünebilirsiniz. Ama karşınızdaki kişi bu şekilde düşünmüyor olabilir. Onun için siz doğru arkadaş olmayabilirsiniz. Ve sadece sizinle zaman geçirmek için, yalnız takılmamak için takılıyor olabilir. Dolayısıyla ilk günler kurduğunuz arkadaşlıklara çok da bir anlam yüklememeye çalışın. Dediğim gibi o arkadaşlıkların dışında da arkadaşlıklar edinmeye çalışın. Üst sınıflardan tanıdığınız kişiler varsa bence özellikle ilk zamanlar onlarla çok da takılmamaya çalışın. Çünkü örneğin onların kavga ettiği kişiler varsa ya da okulda onları sevmeyen kişiler varsa o kişiler otomatik olarak size de cephe alıyorlar. Ve tamamen başka bir insan yüzünden haberiniz bile yokken düşman kazanmış oluyorsunuz. Bunu arkadaşlık ilişkileriniz için de düşünebilirsiniz. Herhangi bir ilişkiniz için de düşünebilirsiniz. İnsanların size olan davranışlarını sizin davranışlarınız belirler. Siz kendinize saygı duymuyorsanız karşınızdaki insan da size saygı duymayacaktır. Siz kendinizi gerçekten sevmiyorsanız karşınızdaki insanlar da sizi gerçekten sevemez. Özellikle sizin yaşlarınızda buna bence çok dikkat edilmesi gerekiyor. Özgüveni besleyen ya da özgüveni düşüren şeylerden bir tanesi de size saygı duyulan ortamlarda olup olmadığınızdır. Arkadaş grubunuzda size saygı duyulmadığını hissediyor olabilirsiniz. Aile ortamınızda ailenizin size saygı duymadığını ya da fikirlerinizi önemsemediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da gerçekten öyle olabilir. Lütfen ama lütfen size saygı duyulmadığını hissettiğiniz ortamlarda asla ama asla bulunmamaya çalışın. Akraba ortamı, arkadaş ortamı, bu tarz ortamlarsa eğer size saygı duyulmadığını, fikirlerinizin önemsenmediğini, değer görmediğinizi hissediyorsanız mutlaka o ortamlardan uzaklaşın. Eğer bu ortam aile ortamıysa bu konuda net bir şeyler söyleyemeyeceğim. Çünkü aile biraz hassas bir konu. Hatta çok hassas bir konu. Araştırma yapmadığım için aile konusunda net bir şey söyleyemeyeceğim. Kısacası uzaklaşabileceğiniz bir ortamsa mutlaka uzaklaşın. Şimdi diğer konulardan bahsedelim. İnsanlarla tanışırken ilk etapta kendinizi nasıl tanıtırsanız sizi öyle tanıyacaklar.
Ama zaman geçtikçe gerçek karakteriniz neyse onu görecekler. Dolayısıyla insanlarla tanışırken kendinizi olduğunuzdan çok farklı bir insan gibi göstermeyin. Örneğin kitap okumayı sevmiyorsanız ve karşınızdaki insan çok kitap okuyan, çok kültürlü görünen bir insansa ve siz de onunla arkadaşlık kurmak istiyorsanız, sizi arkadaş olarak görebilmesini istiyorsanız ben de çok kitap okuyorum, kitap okumayı çok seviyorum demeyin. Çünkü bir sonraki sorusu en son hangi kitabı okudun olabilir ve cevap veremeyebilirsiniz. Örneğin bir arkadaş grubunuz var ve o arkadaş grubuna kabul edilmek istiyorsunuz. O arkadaş grubunun içinde kendinize bir yer edinmek istiyorsunuz. Bunu kendinizi farklı tanıtarak yapabileceğinizi düşünüyorsanız bunun doğru bir taktik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu şekilde kurulan dostluklar, arkadaşlıklar aslında gerçek dostluklar, gerçek arkadaşlıklar olmayacaktır. Ayrıca farklı biri gibi davranmak sizi mental açıdan da yoracaktır. Ve şöyle bir şey var, sizi bir insan gerçekten siz olduğunuz için sevmeyecekse o insanın sevgisinin çok da bir önemi yok bence. Biri sizi siz olduğunuz için sevmiyorsa onun sevgisinin hiçbir önemi, hiçbir değeri, hiçbir anlamı yoktur. Şimdi biraz dersler konusundan ve kişisel gelişim konusundan bahsedeceğim. Geçen sene bir hocamız derste sınıftakilerin çok gürültü yapmasından rahatsız olup sitem etmeye başlamıştı ve sitem ederken şu tarz bir şey söylemişti. Liseden nasıl çıktıysanız üniversitede de aynı şekilde davranıyorsunuz. Okula aynı şekilde gelip aynı şekilde dönüyorsunuz. Kendinize hiçbir şey katmamış oluyorsunuz. Kendinizi hiçbir şekilde geliştirmemiş oluyorsunuz. Yarın bir gün mezun olduğunuz zamanlarda kendinizi geliştirememiş insanlar olarak mezun olacaksınız. Bu konuşma duyduğum ilk anda da beni çok etkilemişti. Daha sonra evime gidip bu konu üzerine bayağı bir düşünmüştüm. Bunu gerçekten düşünmenizi istiyorum. Birincisi, ortaokuldan mezun oldunuz. Liseye gerçekten ortaokulda olduğunuz kişiyi mi götürmek istiyorsunuz? Yoksa onda değiştirmek istediğiniz şeyler var mı? Oturup gerçekten kendinizi, kişiliğinizi, karakterinizi, isteklerinizi, hayallerinizi, olmak istediğiniz kişiyi yazın. Olmak istediğiniz kişiyle şu an olduğunuz kişinin arasındaki farkları yazın, eksikleri yazın. Örneğin olmak istediğiniz kişi çok iyi İspanyolca konuşuyor, çok iyi Almanca konuşuyor, çok iyi İngilizce konuşuyor olabilir. Ama siz ana diliniz haricindeki bir dili asla bilmiyor olabilirsiniz. Bugün bilmiyor olmanız yarın da bilmeyeceğiniz anlamına gelmez. Hemen bugün çalışmaya başlayın. Liseye başlamadan önceki son yaz tatilinizi çok iyi değerlendirmenizi öneriyorum. Bu gerçekten çok önemli. Kitaplar okuyun, filmler izleyin, diziler izleyin, müzikler dinleyin. Sadece Türkçe değil, yabancı şarkılar dinleyin. Hatta örneğin İngilizce öğrenmek istiyorsunuz. Türkçe altyazılı bir şekilde İngilizce şarkıları dinleyin. Aslında bu sayede fark etmeden bir sürü kelime öğreniyorsunuz. Kitap okuma konusu sizi sıkıyor olabilir ama lütfen bu konuya özen gösterin. İnanın bana, kitap okumak sizi hiç bilmediğiniz açılardan etkiliyor. Duygularınız açısından etkiliyor. Kendinizi tanıma açısından etkiliyor. Kelime dağarcığınızı geliştiriyor. Yeni kelimeler öğreniyorsunuz. Örneğin ben bir kitap okurken bilmediğim bir kelimeyle karşılaştığımda Ya altını çiziyorum ya da hemen bir yere not alıyorum. Daha sonra o kelimenin anlamını araştırıyorum. Hemen günlük hayatımda kullanmaya başlıyorum. Mesela ben şu an üniversite okuduğum için şehir dışında yaşıyorum. Yani ailemle aynı evde yaşamıyorum. Aile grubumuz var ve grubu aktif bir şekilde kullanıyoruz. Yeni bir kelime öğrendiğim zaman hemen o kelimeyi kullanarak yeni cümleler yazıyorum. Arka arkaya o kelimenin geçtiği 1000 tane alakasız cümle kurduysam bizimkiler anlıyor ki ben yeni bir kelime öğrenmişim ve onu kullanıyorum. Dersler konusunda da şunu söyleyeceğim. Biliyorum okuldaki dersleri dinlemek bazen çok sıkıcı oluyor ve özellikle yaz ayları sıcaktan dolayı insanın asla dinleme isteği gelmiyor. Sıkılıyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, dersi dinlemek istemiyorsunuz. O an arkadaşınızla sohbet etmek istiyorsunuz. Lisedeyken bir hocamız bize şöyle bir şey söylemişti. Okula şu saatte geliyorsunuz, şu saatte gidiyorsunuz. Dolayısıyla okulda geçirdiğiniz yaklaşık 8 saatiniz oluyor. Ve bu 8 saati ne yaparsanız yapın okulda geçireceksiniz. Dersler 40 dakika. O 40 dakikayı ne yaparsan yap o derste geçireceksin. Bu 8 saati gerçekten bir şeyler öğrenmiş olarak, kendine bir şeyler katmış olarak da geçirebilirsin. Yani eve döndüğünde kendine küçük de olsa bir şeyler katmış bir insan olarak da dönebilirsin. Geldiğin gibi de dönebilirsin. O 40 dakikayı arkadaşınla daha sonra da yapabileceğin sohbetlerini yaparak da geçirebilirsin. Dersi dinleyip bir şeyler öğrenerek de geçirebilirsin. Bunlar tamamen sizin ellerinizde. Olmak istediğiniz kişi olabilirsiniz. Bunun için hiçbir zaman geç değil. Ve bu sene liseye geçiyorsanız bunun için en doğru zaman şu an. Sigara konusuna kısaca değinmek istiyorum. Arkadaş olduğunuz kişileri çok dikkatli seçmeniz bu konuda da çok önemli. Benim şu ana kadarki hiçbir arkadaş grubumda sigara içen insanlar olmadı. Arkadaş olduğunuz insanlar eğer sigara içen insanlarsa, size sigara içmenizi öneren insanlarsa onlarla arkadaşlığınızı kesmenizi tavsiye ederim. Eğer sigara içen insanlarla arkadaşlık yapıyorsanız sigara içme ihtimaliniz bir tık daha olası. Sağlık açısından da, bence temizlik açısından da ve maddi açıdan da sigara sizi yerle bir edebilecek en gözde şey. İçmenizi ve içen insanlarla arkadaşlık kurmanızı asla ama asla tavsiye etmiyorum. İçen biriyseniz de en kısa sürede bırakmanızı öneriyorum. Umarım bir gün sigara ve türevlerinin asla olmadığı bir dünyada yaşayabiliriz. İnsan kendini ne kadar geliştiriyorsa kullandığı kelimeler ve kullandığı cümleler de aynı oranda değişiyor. Küfür etmeden de arkadaşlık kurabiliriz. Arkadaşlarımızla küfür etmeden de sohbet edebiliriz. Çevrenizde size hakaret eden insanlar olabilir. Lisede de size hakaret eden insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bu konuda Bülbülü Öldürme kitabında şöyle bir cümle geçiyor. Birinin kötü olduğunu düşündüğü bir şeyle seni nitelendirmesi hiçbir zaman hakaret değildir. O kişinin ne kadar zavallı olduğunu gösterir. Bu cümleye tamamen katılıyorum. Şöyle düşünebiliriz. Hakaret etmeden, küfür etmeden iletişim kuramıyor. Kendini ifade edemiyor. Kendini ifade edebilmesi için, bir insanla tartışabilmesi için ya da bir insana onu sevmediğini ifade edebilmesi için mutlaka hakaret kullanması, küfür kullanması gerekiyor. Bence bir insanın tamamen bomboş bir insan olduğunu göstermesinin en net yolu karşısındaki insana hakaret etmesi, küfür etmesidir. Maalesef bu tarz insanlarla hayatımızın her döneminde karşılaşacağız. Belki o tarz insanlarla karşılaşıp karşılaşmamak bizim elimizde değil. Ama o tarz insanları hayatımızda tutup tutmayacağımız Tamamen bizim kontrolümüzde. Biraz sevgili konusundan bahsetmek istiyorum. Açıkçası lise döneminde sevgili yapılmasını çok doğru bulmuyorum. Özellikle aynı sınıftaysanız ayrılma ihtimalinizin de olduğunu düşünün. Örneğin bir insanla sevgili oldunuz ve daha sonra onunla ilişkinizi bitirdiniz. O kişi bir başkasıyla sevgili oldu. Sevgili olduğu kişi otomatik olarak size düşman gözüyle bakıyor. Enteresan bir şekilde sizden nefret etmeye başlıyor. Anlattığım şekilde başlayan birçok kavgaya şahit oldum maalesef. İlk çektiğim lise tavsiyeleri videosunda da bu konudan bahsetmiştim. Yorumlarda biri o şekilde düşünmediğini, ilişkiler bitip gitse de ileride bize güzel hatıralar olarak kalacağını düşündüğünden bahsetmişti. Evet, güzel anılar olarak kalabiliyor ama maalesef birçoğu hüsran oluyor. Sadece ilişkinin bitme ihtimalinden bahsetmiyorum. O ilişki sebebiyle çıkabilecek birçok kavgadan, oluşabilecek birçok düşmanlıktan da bahsediyorum. Şöyle de bir şey var. Liseye başladığınız siz ve bitirdiğiniz siz asla aynı kişi olmayacaksınız. Bence zaten olmamalısınız da. Eğer aynı kişi olarak başlayıp aynı kişi olarak bitirdiyseniz orada bir yanlışlık vardır. Örneğin liseye başladığınız zaman size uygun olduğunu düşündüğünüz bir insanla bir ilişki yaşıyorsunuz. O ilişki bitiyor. Üniversiteye başlıyorsunuz. O günlere dönüp baktığınız zaman gerçekten ben onunla birlikte miydim diye durup kendinizi sorguluyorsunuz. Çünkü hayata bakışınız, insanlara bakışınız o kadar değişmiş oluyor ki. Ve son olarak videonun en sevdiğim yeri. Bunu sadece lise için söylemiyorum. Bence hayatımızın her anında yapmamız gereken şeyler. Bol bol fotoğraf çekmek, bol bol video çekmek, bir anı kutusu yapmak, günlük yazmak, belki kendinize mektuplar yazmak. Özellikle günlük tutmayı kesinlikle ama kesinlikle öneriyorum. Günlüğü sadece bugün okula gittim, bugün yemek yedim, bugün arkadaşlarımla buluştum olarak tutmaktan bahsetmiyorum. Bence günlüğünüze özellikle hayata bakışınızdan bahsetmelisiniz. Özellikle hislerinizden bahsetmelisiniz. Yaşadığınız şeyleri anlatın. Yaşadığınız şeylerin size nasıl hissettirdiğini anlatın. Arkadaşlık ilişkilerinizden bahsedin. O arkadaşlarınız hakkında gerçekten neler düşünüyorsunuz? En derinlerinizde hangi hisler var? Kendiniz için neler düşünüyorsunuz? Hedefleriniz neler? Hayalleriniz neler? Asla gerçekleştiremeyeceğinize inandığınız hayallerinizi bile mutlaka not alın. Örneğin YouTube'a yüklediğim videoların arasında bir hayalimi gerçekleştirdim başlıklı bir video var. O videoda bu durumdan bahsediyordum. Ben tek başıma eve çıkmanın imkansız olduğunu, en azından bu dönemde imkansız olduğunu düşünüyordum. Ama o kadar beklemediğim bir anda yaşandı ki bu. Ve benim en büyük hayalimdi. Asla gerçekleşmeyeceğini düşündüğünüz hayalleriniz bile bir anda gerçekleşebiliyor. Bazen bu durum o kadar hızlı olabiliyor ki başınızı döndürüyor. Ne olduğunu algılayamıyorsunuz. O yüzden mutlaka ama mutlaka günlük tutun. Kendinize mektuplar yazın. Ben kendime ara ara mektuplar yazıyorum. Gelecekteki kendime. Mutsuz olduğum zamanlarda okuyabileceğim mektuplar yazıyorum. O anki düşüncelerimden, duygularımdan bahsettiğim mektuplar yazıyorum. Günlükten ayrı bir şekilde kendinize yazdığınız mektuplarınız olsun. Örneğin kendime yazdığım son mektuba o kadar özenmiştim ki Hem içine hem dışına. Sayfalarca süren bir mektup yazmıştım. Mektup kağıtlarını katlamıştım. Bir zarf yapmıştım. Zarfa koyup zarfı kapatmıştım. Ekstradan zarfın üstüne mum eritip dökmüştüm. Anı kutunuzda kendinize yazdığınız mektuplar da olsun. Şu anki düşüncelerinizi, hislerinizi, hayata bakışınızı 5 yıl sonra tamamen unutmuş olabilirsiniz. Şöyle düşünün, gelecekteki kendinize mektup yazıyorsunuz. Ve gelecekteki kendinizi düşünün. Geçmişteki kendiniz, yani küçük kendiniz size bir mektup yazmış oluyor. Ya bu o kadar özel bir şey ki. Lütfen ama lütfen anın değerini bilin. Örneğin 5 yıl sonra istediğim gibi bir hayatım olacak. 5 yıl sonra çok güzel bir hayat yaşayacağım. Üniversiteye geçmiş olacağım. Hayatımın kontrolü tamamen benim elimde olacak. Ailemden bağımsız yaşayacağım deyip de şu anın, lisenin kıymetini bilmemezlik etmeyin. Yaşadığınız her an çok özeldir. Şöyle bir baktığınız zaman aslında hayatımızı sürekli bir şeyleri bekleyerek geçiriyoruz. Ortaokulda liseye geçeceğimiz zamanı bekliyoruz. Liseye geçtiğimiz zaman üniversiteye geçeceğimiz zamanı bekliyoruz. Üniversiteye geçtiğimiz zaman daha rahat, daha özgür, daha mutlu olacağımıza inanıyoruz. Üniversitede okurken de mezun olacağımız zamanın hayalini kuruyoruz. O günlerin hemen gelmesini istiyoruz. Bir ev alırsam çok mutlu olacağım, bir araba alırsam, bir motor alırsam çok mutlu olacağım diyeceğiz. Anın değerini bilmeyen hiçbir insan hayatının hiçbir döneminde mutlu olamaz. Hayatının en güzel dönemi bile bir şeyleri bekleyerek geçer ve maalesef bunun farkında bile olamaz. Lütfen siz o insanlardan olmayın. Biz o insanlardan olmayalım. Biz anın değerini bilen insanlardan olalım. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Şu an muhtemelen duygularınızı en doruklarda, en üst safhalarda yaşadığınız bir dönem. Bunun mutlaka farkında olun. Örneğin bir şeye çok mutsuz oldunuz ve ağlamak istiyorsunuz. Kendinizi tutmayın ve gerekirse saatlerce ağlayın. Örneğin her ne kadar lise zamanı doğru bir zaman olarak bakmasam da diyelim ki sevgili yaptınız ve ilişkilerinizde sorunlar var, bir şeye üzüldünüz, ayrıldınız vesaire vesaire ve kendinizi kötü hissediyorsunuz. Asla ağlamayacağım demeyin. Aslında ağlayabilmek bile bir lütuf. Güldüğünüz zamanlarda güldüğünüzün farkında olun. Kahkahalarınızı bastırmaya çalışmayın. Eğer bir günlüğünüz yoksa bugün hemen tutmaya başlayın ve liseye başlamak konusundaki hislerinizi yazın. Liseye başlamakla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu size ne hissettiriyor? Bundan bahsedin. Hem de uzun uzun bahsedin. Eğer daha önce kendinize hiç mektup yazmadıysanız kendinize hemen şimdi bir mektup yazmaya başlayın. Ve ona gerçekten özenin. Gerçekten ne hissediyorsanız, ne düşünüyorsanız hepsini yazın. Ya da ilerideki kendinizle ilgili ne hayaller kuruyorsanız hepsinden bahsedin. Hem de uzun uzun bahsedin. Şöyle düşün, eğer bundan 5 yıl önceki sen şu anki sana mektup yazmış olsaydı o mektubun ne kadar uzun olmasını isterdin? Mektupta nelerden bahsetmiş olmasını isterdin? Ve kendine yazacağın mektupta bunlara mutlaka dikkat et. Bunların dışında herhangi bir sorunuz ya da herhangi bir sorununuz varsa ya da anlattıklarımla ilgili herhangi bir sorunuz ya da sorununuz varsa mutlaka ama mutlaka yorumlara yazın ya da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz.
Instagram'da çok daha aktifim. Dediğim gibi bir sorunuz olursa, bir sorununuz olursa, bir derdiniz, kafanıza taktığınız herhangi bir şey, konuşmak istediğiniz herhangi bir konu. Mesela çevrenizde danışabileceğiniz bir büyüğünüz yoksa, herhangi bir arkadaşınız yoksa bana yazmaktan asla ama asla çekinmeyin. Cevap verebileceğim en hızlı şekilde cevap veriyorum. Videolarımın altına atılan yorumlara da, Instagram'dan atılan mesajlara da. Hepinize çok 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 güzel bir okul dönemi diliyorum. Umarım ilk günde sonrası da hayal ettiğinizden çok daha güzel geçer. Umarım gerçek dostluklar kurabilirsiniz ve kurabildiğiniz dostlukların gerçekten değerini bilirsiniz. Son olarak kanalıma abone olabilirsiniz ve Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.